Selam! Bu videoda harika bir meze tarifi izleyeceksiniz. Avokado tek başına nötr ve yavan bir tada sahipken uygun aromalarla birleşince efsane kremsi bir lezzet haline geliyor. Tarifimizi yapmak için alüminyum folyo hazırlıyorum. Ee, yiyeceğin direkt olarak ona temas etmesini istemediğimden yağlı kağıt da kullanıyorum. Ama en dış tabakayı da alüminyum folyo yapacağım. Çünkü e, sarımsakların közlenmiş e, olmasını istiyorum. Sarımsakları bütün baş halinde ortadan ikiye kesiyorum. En dışta, dışında çok fazla e, kabuk varsa onları ayırabilirsiniz. Şöyle iki tabaka olsa yeter. Bu tarif için üç baş e, avak, e, sarımsak kullanacağım. Sarımsakları közledikten sonra e, dolabınızda muhafaza edip e, ayrıca ekmek üstü e, lezzet olarak tüketebilirsiniz, meze olarak tüketebilirsiniz. Zeytinyağımı e, gezdirdim sarımsakların üstünde ve fırçayla şöyle biraz aralarına girmesini e, sağlıyorum. Biraz tuz, biraz karabiber ve biberiye kullanıyorum. İsterseniz fesleğen ya da başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Güzelce paketimi hazırlıyorum. Hava almayacak şekilde kapatıyorum paketimi. Fırına gitmeye hazır. Zaten ekmeklerim pişiyordu fırında. Böyle daha da ekonomik oluyor. Sarımsakları iki yüz otuz derecede otuz beş dakika fırınlıyorum. Soğumasını bekledim. Bu yöntemle o kadar kolay çıkıyor ki sarımsaklar, hem de çok eğlenceli. Aslında bu tarifte iki meze hazırlamış oluyoruz. Bir tanesi közlenmiş sarımsak oluyor. Bu haliyle gerçekten efsane. Kokusunu tarif edemem. Sarımsak çiğken e, mideyi rahatsız edebiliyor ve e, ağız kokusu vesaire yapıyor. Piştikten sonra çok güzel bir kıvam alıyor, kremsi bir yapısı oluyor ve lezzeti de e, çok artıyor. Aroması değişiyor, bambaşka bir şey oluyor.
Bir çatal yardımıyla eziyorum sarımsakları. İşte bu haliyle dolabınızda bir kavanozda saklayabilirsiniz. Kızarmış ekmeklerin üstünde böyle kanepeler hazırlayabilirsiniz. Burada tam buğday ekmeğim var. Ee, halen e, ekşi mayalı ekmek yapmayı öğrenmemişseniz e, videomu izlemenizi tavsiye ederim. Biraz zeytinyağı, bunlar son dokunuşlar. Biraz tuz ve bir fesleğen ile bu şekilde sunumlar yapabilirsiniz. Bir adet avokadomu alıyorum. Ben böyle dışı kahverengi avokadoları çok seviyorum. Olgun, şöyle dışından basınca e, parmağım geçiyor içine. Olgun olmayan avokadolar acı bir tada sahip. Böyle bir kaşık yardımıyla kolayca çıkarabilirsiniz. Daha sonra kabukları dekor için kullanacağım. Avokado e, güzel bir doku kazandırıyor kullandığınız malzemelerde. İster bal, süt, muz ile ezerek dondurma gibi yapabilirsiniz. İsterseniz böyle limon, sarımsak, limon suyuyla çok güzel tuzlu mezeler yapabilirsiniz. Avokado ve sarımsaklarımın birbirine geçmesini sağladım. Şimdi taze fesleğen doğruyorum. İsterseniz kuru fesleğen de kullanabilirsiniz. Biraz daha tuz ekliyorum. Avokadodan dolayı. Sarımsaklarımız zaten tuzluydu. Yarım çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Burada tamamen arzunuza göre eklemek zorunda değilsiniz. Tekrar biraz karıştırıyorum. Limon suyu, çeyrek limon suyu, isterseniz yarım limon suyu da olabilir, ekşi seviyorsanız. Sunum için avokadonun kabuklarını kullanıyorum. Çok gösterişli bir sunum oluyor. Üzerine yine biraz sızma zeytinyağı, pul biber, fesleğenle dekor yapabilirsiniz. Artık bu sizin zevkinize, hayalinize kalmış bir şey. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli bir meze bu. Mutlaka denemelisiniz. Hele de avokadoyu bir türlü sevemeyenlerdenseniz bu meze size çok iyi gelecektir. Bu tariften yaklaşık dört porsiyon çıkıyor size verdiğim ölçülerden.
Bu şekilde yine kızartılmış tam buğday ekmeğimin üzerine sürüyorum. Ekmek üstü lezzet olarak da harika. Bunun üzerine peynir koyabilirsiniz ya da yumurta koyabilirsiniz, göz yumurta. Biraz pul biber ile süsledim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, yeni videolarımdan haberdar olmak için alarm ziline dokunmayı unutmayın lütfen.